Kusurlarını örtmüş olman, güzel giyinmiş olduğun anlamına gelmiyor.
Yapmaya çalıştığını anladım ama olmamış.
Sen nasıl geldin ve nasıl devam ediyorsun? İnanamıyorum yani.
Şu an ben kombin görmüyorum. Kötü bir kombin görüyorum.
Şu halinde bir akşam yemeği şıklığında hiçbir şekilde değilsin. Ben seni beğenmedim.
Sana yorum yapmayacağım. Çünkü benim için konsept dışısın.
Sen bu yarışmaya niye katılmak istedin? Bu kadar sıkılıyorsan her şeyden, bu kadar daralıyorsan.
Sürekli ağlayan, burada böyle sessiz sessiz konuşan bir insan değilim. Normal hayatımda ben gayet enerjik bir insanım.
Gaza geldim diyorsun.
Sözümü kesme. Ben burada dostluk düşünmüyorum. Dostluk yarışmasında değiliz.
Şu gözler bunları görmese diyeceğim ki gerçek.
Benim için artık öyle bir insan yok.
Böyle sürüne sürüne. Ha.
Ben konuşuyorum, beni dinle.
Daha başlamadın, söyledim.
Ba- Konuşmuyorum çünkü dinleme gibi bir şey yok.
Konuş, dinliyorum.
Sen herkesi delirtebilirsin.
Annem de aynı böyle yapıyor taklidimi. <laughs>